Millet oyun oynar gibi dervişlik yapıyor. Bir giriyor, bir çıkıyor. Ya oyuncak mı burası? Oyuncak mı burası? Bir el öpüyor, bir beğenmiyor, sıkıyor. Bir kızıyor, bir tereddüt ediyor, bir bağlanıyor, bir kopuyor. Çocuk bahçesi mi burası? Tarikat, marikat diye alay ediyor. Bir tarikat diyor, bir de marikat diyor. Bir gazetede, mazetede bir yazar mazar böyle diyor. Tarikat, marikat. Oyuncak mı tarikat? Onu öyle söylettiğinde, söylettirenlerden de, yazdıranlardan da Allah onun hesabını sorar. Okuyanlardan da sorar. Razı olanlar da aynı suça iştirak etmiştir, onlardan sorar. Hepsinden davacıyım. Tarikat marikatmış. Oyuncak sanıyor millet Allah yolunu, cennet yolunu. Cehenneme düşmemeye garantisi var sanıyor. Cennete hemen girivereceğini sanıyor. Bizi de onun için anne babadan üstün tutmanız gerekiyor. Razı olan olur, olmayan kendisi bilir. Buyur. Meydan geniştir. Dünya, yeryüzü ardullahi vasi'a. Nice insan çayırlarda dolaşıyor, nice hayvanlar otlaklarda otluyor. Meydan geniştir. İsteyen istediği yere yayılsın, dağılsın, gitsin. Ama bu iş ciddidir, bu iş oyuncak değildir. İnsan beyat etti mi beyatından sorarlar. İnnel ahde kâne mes'ûlâ. Şeyhi bir beğen, bir beğenme. Bir hoş gör, bir hoş görme. Ona ne derler? Mürid mecazi derler. Biraz daha ileri giderse mürid derler. Çıkmış gitmiştir.